Manşete hoş geldiniz. Bugün size Stockholm sendromunu anlatacağım. Mağdurun kendini rehin alan ya da kötü davranan kişiye karşı sempati duyması konusu. Fakat tabii Stockholm sendromunun mağdurlar yönüyle ne Bilal Erdoğan'la ne de Tayyip Erdoğan'la bir alakası yok. Onlar zalim, onlar fail, onlar olayın kötü tarafındaki, karanlık tarafındaki aktörleri. Fakat bu kareler İlim Yayma Ödülleri gecesinde çekildi, kayda girdi. O yönüyle önemli. Bilal Erdoğan bir yönüyle Erdoğan'a el vermiş gibi bir durum var. Tayyip Erdoğan bir yönüyle de elini öptürmüş. Bilal Erdoğan hem babasının hem de bir yönüyle halefi olduğu kişinin elini öpmüş gibi bir konu var. Farklı bir açıdan görüntü de var. Onu ekrana getireyim ve şunu anlatayım. Daha evvel yayınları takip edenler bilirler. Anlattığım 2024-2025 geçişinde AKP'de Erdoğan sonrası düzenin tasarımı başladı. Bu AKP il ve ilçe kongreleriyle başladı. Ardından büyük kongreye gidildi. O sıralarda ilk ciddi atama Abdullah Özdemir'in Mart 2024'te Bağcılar Belediye Başkanı seçildiği halde 10 ay sonra bu koltuktan istifa edip İstanbul İl Başkanlığı'na kaydırılmasıydı. Takiben Ahmet Büyükgümüş Teşkilat Başkanı yapıldı. Takiben Eyüp Kadir İnan, bunlar 30'lu yaşlarda insanlar, genel sekreter koltuklarına oturtuldu. Bu Büyükgümüş ve Eyüp Kadir İnan Erdoğan'ın hem sağında hem solunda MKYK toplantılarında oturtuluyorlar. Yani bir Bilal dizaynı yapılıyor AKP'de ve bu dizayna uymayan il ilçe başkanları veya örgüt mensupları da yaz aylarıyla birlikte istifa etmeye başladılar. Bilal Erdoğan da teşkilatları dolaşıyor. Şimdi İlim Yayma Cemiyeti'ndeki pozisyonu veya ne bileyim işte bir okçular neyse, spor konfederasyonu neyse oradaki pozisyonu falan, yani yavaş yavaş AKP Genel Başkanlığı'na doğru ısınıyor. Şimdi plan proje böyle. Bu yürüyor. Bu nereye evrilir bilmiyorum. Erdoğan'dan sonraki Cumhurbaşkanı veya Cumhurbaşkanı adayı olarak konuşmak için çok çok erken. Çünkü en başta teşkilatta bir direnç var. Zaten teşkilattaki bu direnci kırmak için de Bilal ve ekibi bu konuda biçimleniyor. Şimdi dönelim, Stockholm sendromunu anlatacağım dedin. Niye Stockholm sendromuyla girdin? Ne alaka diye soruyorsanız size Özgür Özel'in konuşmasından haberiniz yok mu diye sorarım. O da bir vesile oldu, fırsat verdi. Ben de bu vesileyle Stockholm sendromunu anlatacağım. Çünkü zannediyorum bilmediğiniz ya da atladığınız detaylar var. Stockholm sendromu bir kişinin kendini tehdit eden, zarar veren ya da rehin alan kişiye karşı duygusal bağ geliştirmesi. Hatta onu korumaya başlaması durumu. Şimdi Özgür Özel CHP kurultayında isim vermeden DEM Parti'ye seslendi ve dedi ki bir Stockholm sendromuna kapılmamaya, Dün elinden zor kurtulduğunuz celladınıza aşık olmamaya davet ediyorum. Özgür Özel'in bile bilmediği bir takım detaylar var Stockholm sendromu olayında ya da Stockholm meşhur banka soygununda 1973, onları anlatacağım. Önce Özgür Özel'in laflarını bir dinleyelim, sonra üzerine konuşacağım.
Bir mevzi olarak partimizi değil bir cephe olarak demokratik siyaseti savunuyoruz. Herkesi de bizi değil kendi varlıklarını ve çok partili rekabeti savunmaya davet ediyoruz. Herkesi canı istediğinde şu parti kapatılsın. Kapatılsın dedim. Kapatmıyorsa Anayasa Mahkemesi de kapatılsın diyenlerin demokratlığını hatırlamaya davet ediyorum. Bir Stockholm sendromuna kapılmamaya, dün elinden zor kurtulduğunuz celladınıza aşık olmamaya davet ediyorum. Meydanların susmadan haykırdığı gibi kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Peki nedir bu Stockholm sendromu? Anlatalım. 1973'te Stockholm'de bir banka soygunu yaşandı ve bu banka soygununda uzun sürdü. Polis önlem almakta, polis soygunu sonlandırmakta, rehineleri kurtarmakta ya da ne bileyim soyguncularla bir biçimde anlaşmakta ya da onları etkisiz hale getirmekte büyük sıkıntı yaşadı. 6 gün sürdü. 6 gün. Bütün medyanın ilgisi, kamuoyunun ilgisi, İsveç'in bütün ilgisi oradaydı. Ondan dolayı da zaten bugün hala konuşuluyor. Bu kadar uzun sürdüğü için. Yani bir, çıkarmamız gereken ilk numara, birinci numaralı not, çok uzun sürmüş, normalden uzun sürmüş bir banka soygunu, bir rehine krizi. 6 gün. Birinci not bu. Unutmayın. 2, bu banka soygunu sırasında rehin alınanlar var ki bu meşhur fotoğraf da o çerçevede çekilmiş fotoğraflardan biri. İşte bir koridorda rehineler var, aşağıda oturuyorlar veya oturtulmuşlar. Yukarıda da soyguncu Clark Olofsson var. Ama bu Clark Olofsson da sıradan bir isim değil. Onu da anlatacağım. Yandaki kadın kim? Kristin Enmark. Ona da bakacağız. Şimdi geliyoruz yavaş yavaş. 23 Ağustos 1973, John Eric Olsson denen kişi, fotoğraftaki kişi değil, John Eric Olsson denen kişi Stockholm merkezde bir bankaya giriyor ve 4 çalışanı rehin alıyor ve öylelikle kriz başlıyor. Soygun ve rehine krizi. Ve böylelikle bir tarihe geçen psikoz doğuyor. Stockholm sendromu. Peki Clark Olofsson kim? Clark Olofsson şu, İsveç'in ünlü suçlularından biri. O sırada cezaevinde ve son derece karizmatik, zeki, hatta yakışıklı. Zaten bu özellikleriyle de seçiliyor polis tarafından ve 1973 bu Stockholm rehine krizinde polis tarafından aracılık için Cezaevinden çıkartılıyor, bankaya sokuluyor. Aracılık için. Ve içerideki kişi, yani asıl soyguncu Jan Erik'le onun dilinden anlayacak, onunla iletişim kurabilecek ve en azından bir köprü kurabilecek biri olarak seçiliyor Clark Olofsson. Cezaevinden çıkarılıp bankaya sokuluyor. 2. İkinci almanız gereken not da bu. Üçüncü almanız gereken not da şu. Polisin bu Clark Olofsson'a biçtiği misyon sadece bu da değil, rehinelerle iletişimi yumuşatmak, rehinelerle bir iletişim kurmak, rehinelere iyi davranmak, ne bileyim onların işte güvenliğini sağlamak, onlara ne bileyim bu soygunun gülen yüzü, sevimli tarafı falan gibi bir imaj sunmak. Böyle de bir misyon biçiliyor. Üçüncü nokta bu. Ve Kristen Enmark denen kişiyle rehinelerden biri fotoğrafta görülüyor. Onunla yakınlaştığı iddia ediliyor. Kristen Enmark sonraki açıklamalarında bunu reddetti. Yok da böyle bir şey, canımızın derdindeydik. Öyle bir şey olabilir mi filan dedi. Fakat şu var, kayıtlara da geçmiş. Bu Clark Olofsson denen kişiyle soygundan sonra Kristen Enmark bir aşk yaşıyorlar. Böyle bir olay da var. Clark Olofsson da o kadar fenomen oluyor ki bugün hepsi hayatta bu aktörlerin. Zannediyorum 2-3 sene önce Netflix'te Clark isimli bir dizi çekildi. Onu anlatan. Şimdi olay bu. Ve hatta zaten Clark Olofsson da misyonu gereği bazılarını sakinleştiriyor ve işe yarıyor yani. İşte bu durum daha sonra Stockholm sendromu kavramının doğmasına yol açıyor. Fakat şunu akıldan uzak tutmayalım. Epey bir süre bu şekilde kabul edildi. Fakat daha sonra uzmanlar olayı da anlamaya başladıkça, tanıklar da biraz konuşmaya başlayınca durumun pek de böyle anlatıldığı gibi olmadığını görmeye başladılar. Çözülemeyen bir kriz, uzun süren bir rehine krizi, içeriye sokulan bir insan ve elbette manipüle edilen bir olay. Yani içeri soktukları mahkumla banka soygununu manipüle ediyor bir yönüyle polis ve içeri soktuğu kişinin misyonu da rehinelerle empati kurmak, yumuşak bir ilişki kurmak. Polis kurgusu yani. Ve sonrasında da bir beceriksizlik de var. 6 gün süren bir rehine krizi. En son zaten banka kasasına gaz atarak işte rehineleri ve soyguncuları etkisiz hale getirmişler, basmışlar. Herkesi almışlar. Kimsenin de burnu kanamamış bu arada. Ayrı bir konu. Ve sonrasında da böyle üretildiği söyleniyor. İlim insanlarıyla polis neyse hükümet devlet birlikte bir yerden hareketle. Yani 6 gün bu işi çözemedik ama niye çözemedik biliyor musunuz? Çünkü Stockholm sendromu vardı ya da yaşandı rehinelerle soyguncular arasında. Bir de böyle bir olay var. Bilmiyoruz. Hala tartışılıyor.
Fakat işte tehdit eden kişiye karşı sempati, güven, sadakat geliştirme, onu eleştirmeme, hatta koruma, kendi durumunu rasyonelleştirme, ne bileyim dışarıdan yardım istemekten kaçınma ya da kendini tehlikeye atmasına rağmen faille duygusal bağ kurma gibi konular var. Çokça detaylı, hakkında tezler yazılmış, kitaplar yazılmış bir konudur. Yani acıyı bastırmak için irrasyonel gerekçelendirme ya da ne bileyim travmayı yön değiştirmiş bir öfkeyle yönetme gibi de söylenebilir. Hatta devamla faili eleştirenlere saldırma, asla faili suçlamama, mağdurları suçlama, bir günah keçisi arama, aklın almayacağı çözümünü önerileri üretme filan gibi de detaylandırabilirsiniz. Mantıksız savunma refleksleri filan gibi de sıralanabilir. Stockholm sendromu bu. İşte tam da bu bağlamda Özgür Özel'in söylediği konu daha iyi anlaşılabilir. Ben bu detayları Özgür Özel'in bilip bilmediğini bilmiyorum. Bilerek de söylemiş olabilir, bilmeyerek de söylemiş olabilir. Ayrı bir konu ama detaylar böyleydi. Bir Stockholm sendromuna kapılmamaya DEM Parti'ye seslenirken Özgür Özel, dün elinden zor kurtulduğunuz celladınıza aşık olmamaya davet ediyorum dedi. Şimdi cellat demişken yani şimdi failin yaptığı bu. Şimdi son örnek önüme düşen. Yoksul ailelerin çocuklarından muayene parası almadığı ve ilacı biten çocuklara erken ilaç verdiği için tutuklandı Profesör Doktor Ayten Erdoğan. Cezaevinde şeker hastalığı ilaçları verilmemiş, o sebeple de düşüp kalp krizi geçirmiş. Buyurun empati yapın yani. Şamil Tayyar kişisi son dönemde gündemde fakat ben bunu özellikle son iddiasını şunun için ekrana getirdim. Bir yönüyle bir haftadır konuşulan bu İmralı'ya giden heyet, 3 milletvekili ve yapılan açıklamalar, yani bir tutanakların yayınlanması kaldı. Onun dışında her şey zaten deşifre oldu. Fakat bir yönüyle de şöyle oldu. Bir taraf kendine göre bir şeyleri anlatıyor, öbür taraf kendine göre bir şeyleri anlatıyor. Her iki taraf da işine gelmeyenleri anlatmıyor, saklıyor veya gizliyor. Ama neticede bir şeyi, resmi oluşturuyorlar. Ama ortaya daha henüz tam resim çıkmış değil. O arada iki taraf da birbirini yalanlamadı. Yani Şamil Tayyar'ın özellikle DEM Parti ile ilgili iddiaları veya Abdullah Öcalan'ın söylediklerine ilişkin konuları DEM Parti'den bir yalanlama gelmedi. Olayın en az 3 tanığı dışarıda olmasına rağmen. Öbür tarafta DEM Parti'nin tutanaklara ya da görüşmeye ilişkin açıkladıklarına, ki Gülistan Koçyiğit çok detaylı bir açıklama yaptı Mezopotamya Ajansı'na. Ona da öbür taraftan bir yalanlama gelmedi. Günler geçti. Şimdi Şamil Tayyar en son şunu söylüyor. Bir de karşılıklı bir manipülasyon var. Onu anlatmaya çalışıyorum burada.
Son katıldığı yayında şunu demiş. Son görüşmede süreç başarılı olmazsa, hani DEM Partili Gülistan Koçyiğit anlatıyor ya darbe mekaniği işler diye. Orada biraz daha açıyor konuyu Öcalan. Devlet Bey'e önemli cümleler kullanıyor. Onun girişimini çok önemsiyor. Öcalan eğer süreç başarılı olmazsa MHP içinde Devlet Bey'e darbe yapılacağını söylüyor. Bahçeli kısmı şu ana kadar hiç konuşulmadı. İlk defa ifade ediyorum, Devlet Bey'e darbe yapılacağını söylüyor. Şimdi Gülistan Koçyiğit'in darbe mekaniği var laflarını alıyor. Oradan kastettiği Devlet Bey'e MHP içinde darbe diye yumuşatıyor Şamil Tayyar. Bir yönüyle böyle, bir yönüyle MHP'yi kaşıma hamlesi veya iktidar içerisinden bir grubun MHP'ye parmak sallaması. Şimdi olayın dört tanığı varsa, MİT'i hariç tutuyorum, birazdan geleceğim. Abdullah Öcalan içeride. 3 tanığı dışarıda. Hüseyin Yayman'dan almış olabilir bu bilgiyi. Fethi Yıldız MHP'li söyler mi zannetmiyorum. Gülistan Koçyiğit zaten söylemez. Eğer Hüseyin Yayman'dan almamışsa MİT'ten almıştır. Çünkü MİT görüşmeyi kaydetti. Dolayısıyla Şamil Tayyar bilgileri ya MİT'ten alıyor, çok küçük ihtimal Hüseyin Yayman'dan alıyor ya da uyduruyor yani. Ya da ne bileyim bir biçimde bu kendine göre manipüle ediyor. Bilmiyorum. Bunu anlayacağız. Bir diğer konu da şu. Abdullah Öcalan'ın kastettiği süreç başarılı olmazsa darbe mekaniği devreye girer konusunu daha önce Tuncer Bakırhan da anlatmıştı. Gülistan Koçyiğit bir kere daha söyledi. Bu darbe mekaniği meselesi Türkiye'nin geriye doğru askeri darbe tarihine yapılmış bir gönderme. MHP içinde darbeden falan, darbeyle falan bir alakası yok. Yani Tuncer Bakırhan'a anlattığı Öcalan'ın da ortada, Gülistan Koçyiğit'in aktardığı da ortada. Orada kastedilen darbe mekaniğinin şeyle bir alakası yok. Ne diyeyim ben size? Devlet Bey'e MHP içinde darbe yapılacak falan, bununla bir alakası yok diyor ve bağlıyorum. Bir taraf bir tarafa bir operasyon çekiyor veya işte siyaseten bir biçimde pozisyonlanıyor. Olay budur efendim. Stockholm sendromu ile başladık. Bununla bağlıyoruz fakat birbiriyle çok alakalı. Bir kere daha söyleyeyim. Stockholm sendromu nedir diyene şunu söyleyebilirsiniz. Mağdurun kendini rehin alan veya kötü davranan kişiye sempati duyması. Şu meşhur kareyle de bugünkü yayını noktalayayım. Umarım yararlı olmuştur. Umarım istifade etmişsinizdir. Umarım doğru bir özet veya doğru bir tanımlama veya perspektif ortaya koyabilmişimdir. Siz de ilaveniz varsa, özellikle İsveç'ten seyredenler, mutlaka orada olduğunuz için konuyu daha yakın takip etmişsinizdir veya geriye doğru bir vukufiyetiniz vardır. Ne olur aşağıya yazın. Çok yararlanıyorum. Tamamını okuyorum yorumların. Hatta büyük bir bölümüne like bırakıyorum. Bir iki kelimelik cevaplar yazıyorum. Organik cevaplar. Kendi elimle yazıyorum. Ne olur ihmal etmeyin. Bir sonraki yayında görüşmek umuduyla.